Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sonic Delisi ve yeni güncelleme geldi.
Chico, they never.
Tamam. Şeyi açtım, bakın neler var. Melek Star hediyesi falan açacağız. Çok güzel şeyler olacak. Burada hiç tazminat yok mu ya? Öf, yokmuş. Neler geldi? Samuray Savaşı mı, ne alakalı? Dur bekleyin arkadaşlar, bir şey gelmiş. El Atomika şey kostüm rozeti hediyesi verdi. Evet, burada da karakterlerimiz duruyor. Burada Mina var. Heh. Yani çok da bir şey gelmemiş. Daha etkinlik gelmedi tam bak. Sadece günlük zafer değişti. 4'e 4 şeyler geldi. 4x3 mü? Ne? Oynamam gerek. Değişik bir şey gelmiş arkadaşlar. Üçlü temizlik mi? Üçlü Oh! Wow! What? What the hell? What the hell?
First takedown.
Oo, ikisini de ben de çekeyim. Bana yanlışlıkla ulti attım. Aa, kaç kaç kaç. Mina geliyor. Mina Mina Mina. Mina geliyor. Bakın. Ya niye ölmedin sen? What the hell? 4 puan kaldı. Herkes bize saldırıyor. Hayır hayır hayır. Takedown. En önde biz varız.
Four takedowns left.
What the hell? En önde biz varız.
One takedown left. One takedown left.
Hadi. Aa, öldü mü? Öldürmedik mi? Hayır. Yeah. Neden kaybetmemiz geldi ama?
Melek küfür edilse hemen şaşırırım. Biliyordum dedim ben. Gelmedi mi? Ha. Ne oldu lan? Hiç tazminat yok ya. İnsan beklettiği için bir şey verir ya. Ücretsiz bir şey verir. Mega kutu verir. Mega kutu falan verir. Donmuş körfez şüpheli am. O zürafa. Yanımda Sonic'ler var. Bir tane mavisi zürafa var. Ve yatakta yatıyorum. O Mina var bizde.
We are Trump.
Ne oluyor lan? Double takedown. Büyüdün. Büyüyemezsin. Ya oyun kurallarına aykırı bir şey yaptı bu herif. Ne oluyor ya? Bizi çok 300 300 400 Ü, Ü, Ü. Oğlum bizde hep mavi takımız mı? Oha, çok kolaydı. Aşırı kolaydı arkadaşlar. Çok kolay bir maç bu. Dünyanın en kolay maçı olabilir. Destansı. Aga be. Aa, ekstra da geliyor. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Bir altın, bir altın, bir altın. Star hediyesinden bir şey çıkmıyor. Sonic'ler, sizi burada yalnız bırakıyorum. Yatın siz. Siz uyuyun. Neyse hadi. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. O bizde Amber var, Kenji var. Güzel kazanırız arkadaşlar. Neyse devam. Kolay olacak bence. Hayır ya, ben içecek oldum. Evet, o. Üç, hop. Oha, ne oluyor? Arkadaşlar. Kaç kaç.
One takedown left. Double takedown.
Ömer.
Neyse, devam. Devam. Hadi güzel bir şey ya. Of. Artık güzel bir şey gelsin ya, yeter. Wow. Oh, 800 ya. 800. Keşke 500 gelseydi, bir de 400 gelseydi. Tam 900 olurdu. Ehe. Keşke 100 olsaydı ya. Neyse, üçlü temizlik ya. Spike var. Diğer takımlarda bizde Leon'la daha iyi Mike var.
First takedown. Double takedown.
Aa, aa, hayır, Spike alma ya. Ben alacağım. Hayır ya.
Double takedown.
Oğlum ya, biz 4 kişi öldürmüşüz. Biz kırmızıyla turuncu 5 kişi öldürmüş.
Four takedowns left.
4 puan mı?
Four
Kim? Bize de 4 puan kaldı. 4 puan ne? 1 puan. Gelen buraya. Ya. Öldüm ama kazandım. Öldüm ama kazandık. Neden diyor kırmızı tarafta gibi görünüyor? 50 mi? Ne? 50 ne? 50 ne? 50. Mega görevi. Oh my gosh. Oh. Oh. What the hell? Bir tane balkabağı kutusu ve 500. Yeah. Ne? 548. Shelly olacağım ben, Shelly. Herkese let's go yapacağım. Así me gusta. Shelly. Let's go. Şimdi sana güzel bir kostüm almak istiyorum ama param yetmiyor. Bunu istiyorum ama çok paralı. Bunu istiyorum ama param yetmiyor. Nice. Hadi direkt karakter bakalım. Huhu, 3 maç kazanırım ya da 5 mi ne? Sonic the Hedgehog. Rastgele bir şekilde Sonic the Hedgehog dedim. Beni sorgulamayın. Ama mavi değiliz bu sefer galiba. Ama maviyiz. Her zaman mavi oluyormuşuz biz.
Farklı yerde doğduk diye mavi değiliz sanırım. Tomar 7, Tomar UD 753. Abi Türk müsün? Ya Türkmüş bir de ya. <laughs> Lan isme bak. Lan biz daha bir tane oyuncuyuz. Aa. Vay, Renkli Naciye. Renkli Naciye Edgar almış. Benim Edgar'ım çok kupa, yüzden alamam. Kaybettik değil mi? Dördüncü olduk ya. Eksi iki kere. Devil Tekte. Let's go. Hesaplaşma tek. Hesaplaşma. Hesaplaşma. Çift. Hesaplaşma. Çift. Hesaplaşma. Çift. Çift. Tam. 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 Çift. Hesaplaşma. Çift. Hesaplaşma. Böyle çizi kendi. Çizi kendi şüpheli. Ben. Kırılmıyor mu? Harita güzelmiş lan. Vur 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 vur. Ben çalıya pusacağım çünkü ben Shelly'yim. Ben Shelly'yim. Çünkü Shelly'yim. Shelly'ler ne yapar? Çalıya pusar. Hadi oyun kasıyor. Berbat oynuyor. Gold var. Üçgen kupa var. Sonra üçgen kupa var. Şartlar kötü olsa bile ben devam ederim göre. Sesini dövmeye basma sakın sakın. Oh be. Ne alaka ya?
Lan alsana ya. Alsana. Elsana. Fantastico. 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 Hop. Ay ay. Fantastika yapacağım sana. Fantastika yapacağım sana. Fantastico. Hadi.
All right, who needs divine intervention?
Oğlum mutluluktan ağlıyorum şu an. Mutluluktan ağlıyorum. Şu anda yüz halimi görmeniz lazım. Ah. Ah. Yuh. Nasıl ya? Nasıl çıktı? Nasıl çıktı bu? Aha. Yuh. Bunu şimdi seç. Oh, oh, unutmuşum kostümü ya. Ay. Sonunda. Sonunda. Ne oldu? 3 dükkan ücretsiz mi? Yes. Oha. Oh, ne olmuş? Ne olmuş lan? Neden? Ya yanlışlıkla sıçtım. İki tane mi? Ne oluyor oğlum? Bir, iki.
Nereye geliyorsa bundan bir şey çıkamaz bu arada. Birazcık yavaş açıldı da ekranda falan. 500 altın iyidir. O sırada bundan da şeyden Mortis çıkıyormuştur. Oh my gosh. Bundan da bir şey çıkmaz. Az önce dünyadaki bütün şansımı harcadım. Çünkü çıkma şansı 1 0 0 0,1. Hadi arkadaşlar. Bana ne bir yıl boyunca bana ne efsanevi çıkar, ne bir şey çıkar, bir karakter çıkar.
Din, din, dom, o rap é o som.
Zlatkin o. Zlatkin bilmiyorum ama neyse. Tatlılık etkinliği, tatlılık etkinliği. Arkadaşlar. Aa, bu ne lan? Spreyde. Birinci gün. Bu ne? Bu ne be? Ben anlamadım acı. Acım ben anlamadım acı. Buna şunu, buna bu Zlat kim bilmiyorum. Beni nasıl buldu bilmiyorum. Evet. Bizim karamelek Edgar'ımızı. Abi Edgar'da buna sadece 2-3 kostümüm var. Diğer ikisi de yine kalsın. Diğerlerini sevmiyorum. Aa, 285. Ünvanı almama sadece B 15 kaldı. Lan. Alo.
Angels one, demons zero.
Alo, hazır olun. Abi. 15 maç lazım.
All right, who needs divine intervention?
Aa oğlum bu beni nasıl gördü bu bizi? 5. Mavi be mavi mavi.
Divine lethargy flows through me. Can I smite you from here?
O büyük kupa mı? Ben yanlış gördüm arkadaşlar. Videoda olduğumu unutmuşum bu arada. Videonun şansı işte. Diğer YouTuber'lar videoda çok şanslı olur ama benim şansım.
Here to save you.
Videoda olduğumu unutunca öyle bir şanssızlık geliyor ki bana.
Bunu vurabilir miyiz? Kırabildiğimiz bir şey yok. Hiç kimse yok mu ya buralarda? Buralarda şüpheli. Buralarda kimse yok mu? Ulan kimse yok mu? Aa, bir on. Bir onlardan nefret ederim. Hem de Edgar'la aynı tarihte gelmiş. Miş miş. Öyle bir kaçtım ki. Öyle bir kaç. Yapamazsınız hayatınızda. Öyle bir saldırırım ki size. Öyle bir saldırırım ki size. Hayır hayır hayır, ölme ölme. Oğlum sen nasıl öldün ya? Ya kaçsana. Kaçsana. Kaçsana.
Here to save you. Again.
Oğlum bu bizim kulüpte mi? Bu kulüpte de. Hayır.
Guess I have to be heroic.
Oh. Hi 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 ho. Hi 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 hi. Welcome to Star Park. Welcome to Star Park. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum, kendinize çok iyi bakın ve bir dahaki videoda görüşürüz.